Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevrat-ı Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 95. ayet okuyoruz. Ama kendi elleriyle işledikleri günahlar yüzünden bunu hiçbir zaman istemeyeceklerdir. Allah zalimleri bütün yönleriyle bilmektedir. Bunu hiçbir zaman istemeyeceklerdir. Bu beyanda Muhammed Aleyhisselam'ın risaletinin ispatına işaret vardır. Şöyle ki o aziz ve celil olan Allah'tan naklen bunu asla istemeyeceklerini haber vermiş ve dediği gibi gerçekleşmiştir. Bu husus onun söz edilen realiteyi Allah'tan aldığı vahiy ile bildiğini göstermektedir. Elleriyle işledikleri günahlar yüzünden günahlar, isyan, Muhammed Aleyhisselam'ın mı yalanlama ve kıskanma türünden İsrailoğulları nihai gerçeğini bilen Allah'tır. İşledikleri günahların ve bu sebeple Allah'tan gelecek ceza ve azabın farkındaydı. Buna rağmen ahiret mutluluğunun kendilerine özgü olduğunu söylemeleri inadına güçlük çıkarma, yersiz ve isabetsiz düşünüp davranma olgularından kaynaklanmaktaydı. Bundan ötürü ki ölümü temenni etmemişlerdir. Başarıya ulaştıran sadece Allah'tır. Allah zalimleri bütün yönleri bilmektedir. Ayetin bu kısmı sakın Allah'ın zalimlerin yaptıklarının habersiz olduğunu sanma. O böylelerini korkudan gözlerin dışarı fırlayacağı bir güne ertelemektedir. Mealindeki beyanda olduğu gibi tehdit içermektedir. Şu manada ihtimal dahilindedir. Zalimleri bilmektedir. Onları dünyada kesin delillere yenilgiye, rezilete düşürür ve yalancılıklarını ortaya çıkarır. Ta ki kimse Allah'ın onların ne yapacaklarını bilmeden yarattığını sanmasın. Aksine o zalimleri ne yapacaklarını bilerek yaratmıştır. Zalimleri meydana getirmede kendisine yönelik bir faydanın bulunmadığı ve davranışlarının ona zarar getirmediğini bilmesi için yaratmıştır. Velhamdülillah.